Evet, ıkının. Biraz daha. Hadi, hadi az kaldı.
Karımın yerine ben ıkırabilirim. Iı, ıı, Aha sıçtım yanlışlıkla.
Ay! Ay! Bu masal nasıl da bir anda saçma sapan bir hale geldi. Hayır bir anda böyle oldu. Ay!
Tada! Nur topu gibi bir kurt adamınız oldu.
Ben sana kurt olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. Sen işi riske atmayıp ikisini birden olmuşsun.
Fakat bir dakika. Bir şeyler daha geliyor. O ne?
Oley be! 300 babası oldum. Bir dakika bir dakika. Bu teyze ne lan? Benjamin Button mu yoksa bu?
Evet sevgili çocuklar, bu haftaki masalımızın da sonuna geldik. Bu hikayeden çıkaracağımız ders de, evet, söyleyin bakalım. Sizi duyar gibiyim. Araç muayenesine giderken yangın söndürme tüpü almayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.